Benim eşim de e, diz kapaklarında kıkırdaklar bitmiş dedi doktor.
Tamam.
Hatta ameliyat günü falan aldı.
Oo, o kadar ciddi.
Evet.
Tamam.
Sonra Hasan Bey'le bir tesadüf olarak işimiz vardı, oraya gittik.
Süper abi. Okey.
O böyle bir şeyler anlattı.
Tamam.
Götürdüm. İstedim hatta elinde varsa hemen dedim götüreyim.
Aha. Aha.
Götürdük, yapıştırdık, tam iki saat sonra ağrım kesildi de. Aynı şekilde bir arkadaşım vardı. Ona da önerdik. O da aldı beraber. Akşam onun da eşi, hatta çocukları da gelmiş. Demiş ki çocuklar babanız bana bir band aldı. Dizime yapıştırdım. Bükemediğim diz şu anda her şeyi yapabiliyorum diyor. Şu anda keşke eşim gelse, bunu görse, buradakileri.
E gelsin bir gün davet edelim bir gün.
Ama ani oldu. İnşallah, inşallah.
Ani oldu. Haftaya mutlaka bekliyorum.
İnşallah.
Sözünü alıyorum bak, burada şahit var abi. Sonra, sonra gelmezsen haftaya yaparım.
İnşallah. Hatta dizlerin ikisi de o, o kadar kötü yürüyordu ki. Kendi daha yürüyüşünden yani o kadar şey oluyordu.
Hoşlanmıyordu yani. Hoşnutsuz estetik olarak.
Yani çok kötü bir durumdu.
Kötü durumda.
Bir ay
Ameliyatta ki, ne?
Keseceklerdi.
platin, platin takılacak
Keseceklerdi, platin koyacaklardı.
Kesip platin takılacaktı.
şey.
Evet, aynen.
Ee, ka- kaç gün oldu bantları tamamen? Şu an kaç gündür kullanıyorsunuz toplam?
Geçen hafta Perşembe günü aldık.
Üç tane, üçüncü herhalde daha yeni takılacak.
Evet, üçüncü.
Daha üçüncüde mi?
Evet.
Bu kadar hızlı sonuç üçüncüde mi geldi?
Bak ben diyorum iki saat sonra ağrım yok dedim. Yani o şekilde.
One More Painless Night G L U. T T S teknolojisi, antikotlar, mineraller ve elementlerin karışımını birleştirerek ağrı ve rahatsızlık alanında kullanılmak için kaslarda ve dokularda enerji oluşturur. Altın kırmızı Kore ginsengi, glukosamin, saponin, kalsiyum, magnezyum, potasyum, gümüş iyonları, germanyum ve transdermal dalga teknolojisi bileşenlerinden oluşan bant, vücudun kendi kendisini tedavi ederek sağlığına ve şifaya kavuşmasını sağlar.